Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber domates sosundan domates çorbası nasıl yapılır onu paylaşmak istiyorum. Bir tencerenin içerisine yarım çay bardağı kadar zeytinyağını ekledim. iki yemek kaşığı kadar içerisine un ekliyorum. Sürekli karıştırarak kavuruyorum. Unun kokusunu çıkarmamız gerekiyor. Ben daha öncesinde yapmış olduğum sostan, domates sosundan biraz ayırmıştım. Çorba yapmak için kullandım. Kavurmuş olduğum unun içerisine domates sosunu ekledim. Üzerine su ekliyorum. Önce kavanoza normal ılık su koydum. O şekilde ekledim, karıştırıyorum. Bütün işlemleri ocakta yaparsak daha iyi olur. iki litre daha sıcak su ekliyorum. İçerisine bir tatlı kaşığı kadar tuz, bir çay kaşığı kimyon ve karabiber ekledim. İyice karıştırdım. Yarım saat kadar pişirdim. Blenderla çorbayı iyice pürüzsüz hale gelene kadar çırpıyorum. Çorbamızın ne çok fazla katı ne de çok fazla sıvı olması gerekiyor. İçerisinde un olduğundan dolayı çorbamız bekledikçe daha da katılaşacaktır. O yüzden istediğimiz kıvam tam da bu şekilde olması lazım. Bir yemek kaşığı kadar tereyağını alıyorum, eritiyorum. Eritmiş olduğum tereyağının üzerine bir tatlı kaşığı kadar kuru nane ekledim. Onu da birkaç saniye kadar ocakta karıştırdım. Yarım saat boyunca pişirmiş olduğum çorbanın içerisine sosunu ekliyorum. Bir dakikada bu şekilde kaynatıyorum. Sıcak bir şekilde tüketmenizi tavsiye ederim. Ben biraz da kaşar kullanıyorum. Bu şekilde daha güzel oluyor. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Kanalıma abone olup beğenirseniz çok sevinirim.